Peki evliliklerde ya da partnerlerimizi seçerken farklılıklar bizi çekiyor. Bu ne kadar doğru bir şey aslında?
Evet, evet.
Beni çekmez mi mesela? Ben <laughs> farklılıktan hoşlanmam, uyumlu olalım isterim.
Evet. Şimdi şu,
Niye insanlar farklılıktan hoşlanıyor?
<laughs> evet, çünkü farklı olan şeye merak duyuyoruz biz aslında. Merak duygusu çok önemli.
Hiç merak etmem. İşte insan başına ne geliyorsa.
Mesela bizde olmayan bir şeye karşı arzu duymak, hissetmek ve aşk deniyor aslında buna yani.
<laughs> Evet. Hı hı.
Biz farklı olan şeye aşk duyuyoruz ve doğal olarak da uzun vadeli gitmiyor aslında bu tarz ilişkiler.
Hmm. Hı hı.
Çünkü bizler ait, evet, evet, yani bildiğimiz, aşina olduğumuz dünyada güvende hissederiz.
Hele ki evlilikler. Hı hı.
İnsanlar güvenlik arayışı içerisinde değil, heyecan arayışı içerisinde.
Evet. Evet ama o heyecanla da aşk mı diyorlar?
Merak, aşk peşinde.
Aslında çok uyumlu olduğunuz birine de aşık olmanız gerekiyor, değil mi? Yani o da olabilir.
Evet, evet, evet.
Biraz o böyle bad boy seven erkek şey kadınlar da var herhalde. Kötü çocukları seviyorlar, değil mi?
Evet ama zaten aşk çok sağlıklı bir duygu olmadığı için baktığımız zaman.
<laughs> Aynen öyle ve belli bir süresi olması gerekiyor, geçmesi gerekiyor ve işte o duygu geçtikten sonra zaten kafa yapınızın uyabildiği bir insanla ilişki sürdürebiliyorsunuz.
<laughs> Evet, evet. Evet, evet.
O yüzden
O yüzden dediğim gibi hani şey çok önemli.
çok yanılmamak lazım.
Ben kiminle uzun süreli bir ilişki kurabilirim?
Kesinlikle.
Bildiğim, tanıdığım bir dünyaya ait bir kişiyle aslında.
Evet,
Huzurlu hissederim, güvende hissederim. Bu çok önemli.
kimi insan işte kendinin zıttı olandan hoşlandığını sanıyor ama aslında uzun vadede öyle olmuyor. Ben mesela uyumdan hoşlandığım için hiç tersine
Aynen öyle.